Missgibiden cacık tarifi. Bir kasenin içerisine yoğurdu ve suyu ilave ediyoruz ve bir karıştırma teliyle çırpmaya başlıyoruz. Yoğurtlu karışım pürüzsüz bir hal alana kadar çırpıyoruz. Ardından içine tuzunu ve sarımsağını ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. Rendelenmiş salatalıklarımızı ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Cacığımız hazır. Servis etmeden önce yarım saat buzdolabında bekletirseniz lezzetini daha fazla arttırmış olursunuz. Servisi bir kepçe yardımıyla yapın, etrafa dökülmesin. Ardından üzerine sızma zeytinyağı gezdirin. Kuru nane ile servis edin. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.